Hayat bu kadar zor olmak zorunda mı gerçekten? Belki de bir cümleyle her şey değişebilir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyerek nelerin mümkün olabileceğini biliyor musun? Access Consciousness dünyasında sıkça kullanılan bu mantra, enerjini, bakış açını ve gerçekliğini dönüştürmek için kullanılan basit ama çok güçlü bir araç. Her ne oluyorsa hayatında, iyi, kötü, zor, kolay, hepsine evet dediğinde direnci kırarsın. İşte bu mantra tam da bunu yapar. Hayatın tümü, yani her şeyi bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Sabahları uyanınca ve gece uyumadan önce 10 kez tekrar et. 30 gün boyunca yap. Zihnin sakinleşmeye, farkındalığın artmaya ve mucizeler kapını çalmaya başlar. Hadi sen de dene, ne kaybedersin? Bırak sana hayat zor değil. Kolaylık, neşe ve ihtişamlı gelsin. Ve kendine şunu sor. Bu cümleyle neler mümkün olurdu? Bana iyi gelen sana da gelsin.